Karizma, karizma. Namı diğer Rüstem, namı diğer Rüstem. sıfır üç Afyon, sıfır üç Afyon. iki bin on beş, iki bin on beş. Tilburg, Tilburg. Mossad, Mossad, Mossad. Bu devran hep öyle sürüp gitmez ki. Sen de solacaksın günün birinde. Aklına gelecek ayrılığımız, pişman olacaksın günün birinde. Senin de saçına karlar yağacak, senin de gözüne yaşlar dolacak. Elbette kalbini biri yakacak, beni arayacaksın günün birinde. Ne geri dönecek yolun olacak, ne de tutunacak dalın olacak. Son pişmanlık sonun olacak, yalnız kalacaksın günün birinde. Şimdi sana sesleniyorum sana, iyi dinle beni. Sen rüzgarın coşturduğu bir toz bulutusun. Bugün bana esersin, yarın bir başkasına. Bugün bana esersin, yarın bir başkasına.